Mutfak kültürüne sahip olmak herkesi çekici yapar dediler. Bakalım. Sen de öğren, ortamlarda kullanırsın. Birinci kelime jülyen. Sebzeleri serçe parmağı uzunluğu kadar şerit şeklinde kesmeye jülyen deniyor. Sofraya koyarken jülyen doğranmış salatamız geldi falan dersin işte. 2. Brunoise. Bu da sebzeleri aynı büyüklükte minik kareler şeklinde kesmek demek. Doğru telaffuz etmek en önemlisi brunoise. Brunoise. Tekrar ediyorum, brunoise. 3. Al dente. İtalyanca dişe gelir demekmiş. Bu da yiyeceği diri kalacak şekilde pişirmek demek. Yani ne demiyoruz? Bu makarna biraz diri mi kalmış demiyoruz. Al dente mi pişirdiniz diyoruz. Havamız yürüyor. Dördüncüsü tatlı bir kelime. Karamelize. Şekerin ısıtılarak eritilmesine karamelize etmek diyoruz. Ben daha kullanamadım ama olur ya, özel birine tatlı yaparsın. Nasıl yaptığını anlatırsın. Karamelize demesi bile güzel be. 5 ise benmari. Hepimiz yapmışızdır. Kaynayan suyun içine tencere yerleştirip içinde bir şeyler eritiyorsun ya. Ha, eritmiyorsun işte onu. Benmari ediyorsun. 6. Kroton. Çorbanın yanına ikram ettiğin küp küp ekmekler var ya, onlar işte. Küp şeklinde kesilip kızartılmış ekmek demek. Güzel bir sunum için harika olur. 7. Mise en place. Bu çekici kelime ön hazırlık demek. Dövmesini yaptıran bile var. Yemek yapmaya başlamadan önce tüm malzemelerin hazırlanmasına denir. Ah, bize hayat hep mise en place.